Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. İşte sevilen bir video, Bizim Evin Halleri 3. bölümüne hoş geldiniz. İki bölümde çok sevildi. Eminim bu 3. bölüm daha çok sevilecek. Buna eminim arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda babanın kız ve erkek çocuklarına davranışları. Yani kız vs erkek vs arkadaşlar. İyi seyirler. Sizleri çok seviyorum. Bak mutlaka izleyin arkadaşlar. Sonuna kadar hiçbirini kaçırmayın. Hem güleceksiniz hem eğleneceksiniz. Aa, bizim evde de bunlar yaşanıyor diyeceksiniz videoda. Bol yorum, bol like istiyorum. Haydi videomuza geçelim.
Baba, arkadaşımla top oynamaya gidebilir miyim?
Tabii gidebilirsin oğlum. Sen topçu mu olacaksın? Aslan oğlum. Git oğlum git.
Yuppi aslan babam benim.
Baba Merve'lere gidebilir miyim ders çalışmaya?
Ne? Merveler mi? Yok Merveler. Merveler zalim, Merveler kötü. Gidemezsin Mervelere.
Ya baba aralarında ne fark var ya? Merve'ler, Ayşe'ler, Fatmalar.
Olmaz. Kız çocuğu öyle dışarı dışarı çıkamaz.
Ya baba Merve ne alaka ya? Ben şimdi Fatma'ya gitsem izin verecek mi?
Yok kızım. Kız kız mısın başkasının evine gitmez öyle. Gönderemem seni.
Uf baba ya, hangi çağda yaşıyoruz? Z kuşağına kadar geldik ya.
Babaya of deme. Babaya of deme. Git odana çabuk.
Ya baba tamam ya, uf.
Baba ya, ayakkabım yırtıldı da bana yeni ayakkabı alır mısın?
Oğlum idare et. Paramız yok. Hadi.
Tamam baba, öyle olsun.
Ya babişko geçen mağazada elbise gördüm. Alabilir miyiz?
Tabii kızım alırım. Sen iste yeter ki canım kızım benim.
Canım babam benim ya.
Hatta dur kızım al şu sen parayı.
Oley be oley, hemen istediğim elbiseyi alacağım.
İstediğini al kızım.
Baba beni futbol okuluna yazdırır mısın?
Tabii oğlum okuyup adam olamazsan top oynayıp futbolcu olursun.
Vallahi kral adamsın baba be.
Tamam hadi bakayım hazırlan gidelim.
Oley be, seni çok seviyorum babacığım.
Baba Polat'ı futbol kursuna yazdırmış.
Evet yazdırdım.
Baba beni de jimnastik veya gitar kursuna yazdırır mısın?
Ya yok kızım, gitar kursuna jimnastik kursuna gidince ne olacak? Onlardan meslek mi olur?
Of ya of baba ya, ona yok buna yok.
Baba yoklama, baba yoklama. Yürü git odana, yürü git odana.
Ya baba neden olmasın ya, müzik öğretmeni de olabilirim, beden öğretmeni de olabilirim ya. Tamam ben odama gidiyorum ya. Uf.
Polat, oğlum az buraya gel bakayım.
Efendim baba.
Oğlum sen şu karnını getir bakalım. Ne aldın bir bakayım.
Şey baba ya, tamam. Ya baba al işte.
Ver bakalım.
Bu ne lan eşek sıpası? İddia mı oynadın?
Baba ya ne iddiası?
Oğlum benim bildiğim bir tek iddiada sıfır olur. Bu ne lan? 0 0 0 0 0 0. Aa, olmaz böyle lan. Olmaz.
Baba ya orada bir yanlışlık var. Hocalar yanlış yazmış.
Ne yanlıştı? Hadi bir tanesi yanlış olsun, iki tanesi yanlış olsun. Hepsi sıfır. Bundan sonra sana telefon, televizyon, tablet hepsi yasak. Bu dersleri düzeltene kadar sana hiçbirini vermek yok.
Ama ya baba bu haksızlık.
Baba ya sana bir şey diyeceğim.
Buyur söyle kızım.
Ya baba ya bu sene benim karnem çok kötü.
Olsun kızım, hiç üzülme. Düzeltirsin sen. Ben sana inanıyorum, ben sana güveniyorum kızım.
Benim anlayışlı babam.
Al kızım sen telefonla oyna.
Oley be aslan baba.
Kızım. Kızım müsait misin?
Müsaitim baba gel.
Kızım bak emin misin? Müsait misin? Ortalıkta bir şey yok değil mi? Gelin mi?
Baba gel dedim ya.
Bak tamam kızım geliyorum bak. Geliyorum. 3, 2, 1. Kızım, canım kızım ne yapıyorsun?
Hiç baba öylesine bir şeyler çiziyorum.
Tamam kızım. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Canım kızım sen takıl.
Allah Allah baba ne oldu böyle ya?
Kalk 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 kalk. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun sen burada?
Ya baba ne yapıyorsun? Ağara mı giriyorsun ya?
Çok konuşma. Ne yapıyorsun sen burada? Nerelere girdin? Tablette nerelere girdin? Nerelere girdin?
Ya baba ben nereye gireceğim ya? Normal PUBG oynuyorum.
Hadi bakayım hadi. Hadi oyna hadi. Hadi. Sude çabuk gel buraya.
Efendim baba ya.
Sude okulda kızları dövmüşsün.
Vallahi baba kaşındılar ben de dövdüm.
Bak bir daha kavga ettiğini duymayayım. Kesinlikle.
Ya baba onlar bana bulaştı ama.
Sus bakayım. Kız kısmı kavga etmez. Çık çabuk oradan. Bir daha duymayayım.
Siz görürsünüz sizin yüzünüzden babamdan azar işittim. Okulda var ya ben size ne yapacağım?
Baba bir gün ben bir okulda birisini dövdüm.
Aslan oğlum benim be. Helal olsun be. Babasının oğlu. Patlat gözünü patlat. Tamam böyle devam. Ama sakın ha dayak yeme tamam mı?
Tamam.
Hadi oğlum aferin sana aferin.
Baba baba.
Efendim kızım.
Baba harçlığım bitti. Biraz bana para verebilir misin?
Tabii kızım genç kızsın. Lazım olur. Ne kadar istersin kızım? Al kızım.
Canım babam ya. Babacığıma bak. Teşekkür ederim baba.
Tamam kızım güle güle harca.
Oy oy babacığıma bak. Elma yanaklım benim.
Baba baba ya, bana birazcık para verebilir misin? Param bitti de.
Ya ne yapıyorsun bu kadar parayı oğlum? Daha dün verdim ya eşek sıpası.
Ya baba verdim 5 lira, zaten sakız 5 lira olmuş ya.
Allah Allah ya. Sakız 5 lira mı oldu? <laughs> Allah Allah, 5 lira olmuş sakız.
Vay canına! Ne diyor bu?
Enteresan. Neyse.
Ya baba sen bu işi birazcık el at, harçlığımı birazcık yükseltme.
Yok sana para mara. Yok.
Om ya om ya.
Tamam tamam ağlama al.
Ya baba yine 5 lira bu ya, ben bununla ne alacağım?
Ulan çocuk da haklı. <laughs> 5 lira. Niye 5 lira verdim ki? <laughs> Tamam bir dahakine uzatacağım. Yüksek vereceğim sana. <laughs> Aslan oğlum benim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben kendi videomu dışarıda izledim sizlerle beraber. Aynı zamanda arkadaşlarımı da izlettim. Arkadaşlarım çok beğendi. Büyük kitle olarak beğendiler. Zamanında biz de böyle şeyleri yaşamıştık diye yorumlar attılar. Sizler beğendiniz mi arkadaşlar? Sizler de bu düşünceleri evde yaşadınız mı? Baba erkek, ya babanın erkeğe ve kıza davranışlarını yaşadınız mı? Asla ayrım gayrım olmaz ama içerik yaptık arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Mutlaka abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ne diyorduk? Bizim evin halleri 4. bölüm gelmesini istiyorsanız herkes yorumlara abi 4. bölüm gelsin yazın. 4. bölüm gelsin yazın arkadaşlar. Bak ne kadar yani izlenme düşerse ben bırakırım arkadaşlar çekmeyi. Ama izlenme olursa çekerim. Her şey size bağlı. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı şimdiden bekliyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.